İyi günler değerli üreticilerimiz. Bugün İzmir ili Menemen ilçesi Musabeyköy'deyiz. Üreticimiz Birol Dönmez'in tarlasında hasat yapıyoruz. Tarlada yeni çeşidimiz Filia ile birlikte bir başka firmanın diğer bir çeşidi yer almakta. Eşit koşullarda yetiştiriciliği yapıldı. Bu vesileyle tarlamızın sahibi Birol Dönmez, oğlu Hamdi Dönmez ve ufaklık Arda Dönmez'e hepinizin huzurunda çok çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hem çeşidimize hem de bizlere şimdiye kadar büyük destek oldular. Özellikle bu yıl geçen yıla göre biraz daha kuraklık şartlarının biraz daha tehdit ettiği yıllar Ege bölgesinde. Geçen yıla göre pamuk verimlerinin bölgemizde bu yıl biraz daha yüksek olacağı tahmin ediliyor. Bölgede yaklaşık olarak hasatların %40'ı hasat edildi. Bu sene Filia'yı Ege bölgesinde yaklaşık olarak 26 tane ayrı parselde denemelerini yaptık. Tüm tarlalarda rakip çeşitler vardı ve aynı tarla koşullarında rakip çeşitlerle çeşidimizin performansını kıyasladık. Şu ana kadar denemelerimizin yaklaşık olarak 14 tanesini hasat ettik. 14 tane deneme sonucunda diyebilirim ki 14'ünde de Filia rakiplerine göre üstün geldi. Biliyorsunuz sadece verimlilik ve hastalık dayanımı, diğer tarımsal özellikleri pamukta yeterli gelmiyor. Özellikle teknolojik değerlerinin de bir çeşidin piyasaya girişi için yeterli ve asgari seviyede olmasını bekliyoruz. Biz de özellikle hem verim hem kaliteyi birleştirip işin çırçırlamaya kadar olan safhada üreticiye, sonrasında da mutlaka bu işin sanayicisine piyasaya sunduğumuz çeşitlerle kazandırmayı hedefliyoruz. Pamuk çeşitlerinde firmamızın geçmişten gelen çok ciddi bir tecrübesi var. Bu ciddi tecrübeyi bu Filia bir başlangıç eğer kabul edersek gelecekte diğer eklenecek yeni pamuk çeşitleriyle ileriye taşımayı planlıyoruz. Çeşidimizin diyebileceğim en temel özelliklerinden birisi su kullanımı gerçekten çok çok iyi. Genel olarak 15-20 günde bir su aralıkları verilir. Ancak bu aralıklarda düzensizlik oldu. Yeri geldi 20 günde sulanması gereken pamuk 25-30 günleri buldu ve maalesef koza dökümleri ve bitkilerde zayiatlar maalesef yaşandı. Böyle bir yıl geçiriyoruz Ege bölgesinin genelinde. Ancak Filia'nın bu konudaki performansı gerçekten çok kayda değer bir performansı var. En temel özelliği yayvan derin geniş kök oluşumu gerçekten çok kayda değer.
Zaten su kullanımını bundan dolayı özellikle iyi yapabiliyor. Tarla koşullarında ekiminden itibaren yaklaşık 2,5 kilogram gibi bir tohum kullanıldı buraya. Dekardaki bitki sıklığımız da yaklaşık 15.500-16.000 kadar dekarda bitkimiz var. Bitki yaklaşık olarak 1,50 metre kadar boylandı. Üstüne gelişim düzenleyiciler düzenli olarak atıldı ve daha sonrasında açtırıcı döktürücüyle makinalı hasata pamuğumuzu hazırladık. Yüksek verimliliğiyle dikkat çekiyor. Ortalama bitki üstünde kolay yönetilebilir bir pamuk olarak düşünebiliriz filyayı. Boğum araları toprak şartlarına bağlı ve ön bitkiye bağlı olarak boğum araları çok fazla açılmadan daha kompakt gidebiliyor. Bazı çok verimli, iyi sulanan, derin profilli topraklarda yönetim istiyor Filia. Bunu da gelişim düzenleyicilerle özellikle sağlamaya çalışıyoruz. Tüysüz bir yaprak yapısına sahip Filia. Çok konsantre bir çeşit. Kozalarda kısa zamanda toplu olgunlaşma gözlemleyebiliyoruz. 2022 yılında belki de pamuk ekilişi 100 bin hektarları geçebileceğini tahmin ediyoruz. Biz de çok hassas çalışmalar yaparak bütün ihtiyaçları karşılayabilecek potansiyelde yeni bir pamuk çeşidinin tespiti için tüm Ege bölgesi ve tüm Türkiye ekibi olarak yoğun olarak çalışıyoruz. Özellikle yeni çeşidimiz bölgemize ve Türk çiftçisine şimdiden hayırlı olsun diyebilirim. Çok teşekkür ederim.